Dün de böyle düşünüyordum. Bugün ve yarın da inancım hiç değişmeyecek. Bir şiir, bir nefes, bir dostluk yetecek dünyayı güzelleştirmeye. Bir çiçeğin açışı, gökyüzünün mavisi, bir dostun tebessümüyle birleşen en güzel söz merhabayla güzelleşen, gözlerin sevgi dolu bakışları, şiirlerin etkisi, gönülden gönüle en güzel duyguların açıklanması, yankı bulacak bütün gönüllerde. Güneş alnıma dokunurken rüzgarın dili değişmiş, güzel şeyler fısıldıyor yine. Hisset, paylaş, yaşa, mutlu ol ve mutlu et diyor. Yeniden ve yeniden inanıyorum. Her güzel ses bir tebessümle yüreğime dokunurken, titreyen bir yaprak kalbimle konuşuyor. Kuşlar kanatlarında ümitler taşıyor. Bu güneş doğmaya devam ettikçe, mutluluklar yayılacak kalpten kalbe elbette. Bir şiir, bir nefes, bir dostluk yeter bu dünyayı güzelleştirmeye. Meralce, evet Meralce.